Bugün cumartesi arkadaşlar. Akşamüstü yine orman çok soğuk. Çok teşekkür ediyorum Meral öğretmenime. Mamadan buraya da getirdim. Buradaki arkadaşlarımı şimdi besliyorum. Pamuk kıza. Ondan sonra Chico'ya. Chico da burada. Onların hepsine hem multivitamin vereceğim, konserve vereceğim. Arkadaşlarım da geldiler. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam mı? Meral ablamıza teşekkür edersiniz. Cumartesi akşamüstü soğuk bir hava var ormanda. Bal kız afiyet olsun. Bak koydum şurada aşağıda var. Hiç kimse yemiyor onu. Onu da sen ye. Meral öğretmenime teşekkür ederim. Gelin arkadaşlar, bak burada var. Bol bol mamalardan var. Tamam mı? Konserve de vereceğim ama konserveyi özellikle küçüklere vereceğim. Bal kıza vereceğim, Çiko'ya vereceğim, Beyaz'a vereceğim. Pamuk kıza. Sular da donmuş. Biraz erittim ayağımla falan. Onları koydum, onlar içiyorlar. Pamuk kızı biraz iştahsız ve hasta görüyorum. O yüzden ona multivitamin vereceğim, Immunex vereceğim. Bir de 1000 miligramlık bir antibiyotik vereceğim. Ya soğuk mu çarptı ya da yediği bir şeyden mi etkilendi anlamadım. Ve üzgün ve süzgün duruyor. 8'li grup da şu karşıda duruyor. Onlarla kavga yapmasınlar diye onlara şu kulübenin orada vereceğim. Afiyet olsun. Yiyin, ellemeyin. Ye kızım sen. Ye. Boş ver onu sen. Ye. Mamanı ye sen. Mamanı ye. Güzel kızım benim. Mamanı ye sen. Bak mama var burada. Afiyet olsun. Bir içtima alalım. Hepiniz burada mısınız arkadaşlar? Kömür zeytin burada. Cam göz burada. Havva burada. Ondan sonra kırmızı olan burada. Oymak başı burada. Gri olan burada. Anlı beyaz burada. Yaşar'ın annesi nerede arkadaşlar? Size dolaşıyordu. Dün yanınızdaydı yine. Ha? O nerede arkadaşlar? Alışverişe mi gitti? Markete mi gitti? Nereye gitti o? AVM'ye mi gitti? Afiyet olsun bakalım. Teşekkür edersiniz Meral öğretmeninize.